Oo, şimdi de bir başka havuzda mıyız?
Sonra da derin havuz.
Evet.
Yani
Şimdi
Burası, burası
dalgalı.
evet, yavaş yavaş derinleşiyor.
derin ki.
Yankı'nın girdiği havuzlar yavaş yavaş derinleşiyor arkadaşlar. Ve işte Yankı'nın o bahsettiğimiz o yüzmeyi öğreten kollukları, yeni kolluklarımız.
Anne,
Efendim anneciğim?
e, bu derin havuzdan sonra dalgalı havuz.
Evet, bu da aynen.
Anne, bu da dalgalı havuza benziyor ama değil aslında.
Efendim annem. Bu da benziyor biraz ama değil anneciğim. Yani kendi dalgası, yapay bir dalga yok burada. Öyle rüzgarın dalgası yani bu. Tamam mı?
Hadi bakalım Yankı.
Hadi bakalım.
Gel merdivenlerden inelim gel.
Oley. Yankı gel gel, merdivenler var burada.
Merdivenden mi?
Hop. İşte arkadaşlar Yankı yüzmeyi nasıl öğrendi?
Gel buradan buradan buradan.
Şimdi size gösterecek. Hop. Yavaş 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 iniyoruz.
Bırak kendini suya, bırak kendini suya, korkma.
İniyoruz.
Bırak kendini.
Hop. Yavaş yavaş anneciğim. Evet, bırakabilirsin artık.
Merdiven mi?
Çok da sıcak su.
Bas hadi bas. Bırak suyu.
Hop. Merdiven orada. Gel bakalım. Hop. Kendini bırak anneciğim.
Gel artık, gel bana doğru gel.
Bırak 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 bırak. Koş babana doğru. Evet. Git bakalım. Evet. Harika işte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama bu da biraz derin.
Yok. Evet derin burası da.
Burası da derin anneciğim.
Sadece derin.
Evet.
Evet.
Başka dışında hiçbir şey yok.
Oo Yankı bak benim nereme geliyor bu su. Gördün mü? Çok yüksek.
Annesi boğ boğulma oğlum da. Yankı biz nasıl dalıyorduk?
Neredeyse.
Nasıl dalıyorduk göster bakalım bir.
Nasıl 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 nasıl? Ay Allah'ım ya Rabbim. Bir daha bakayım anneciğim. Bir daha bakayım Yankı. Dal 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 dal. Hop. <laughs> Bravo sana. İşte çok.
Öğrenmiş mi?
Çok iyi, bakar mısınız? Suyun üstünde duruyor ve burası neredeyse benim boyum kadar.
Ama bak
Hatta
Çok fena.
durabiliyorum. Durmaktan da korkmuyorum böyle.
evet.
He, dur.
Hatta bir de biz geriye doğru yüzmeyi de öğrendik aslında dün.
Aa, sırt üstü de yüzebiliyor. Bravo, Yankı'ya bakın.
Görüyor musun?
Hu hu.
Bak ayaklarını nasıl tutuyor.
Oo, Yankı.
Evet. Aferin sana oğlum.
Aa, ne deniyor buna?
Aferin sana.
Balıklama mı? Balık mı? Kurbağa mı? Ne yüzüşü bu?
Bu sırt üstü yüzüş.
Tamam, bu sırt üstü.
Bir önce önce böyle yüz, bana doğru yüz bakalım. Normal yüzüstü. Evet.
Evet, şimdi Cihan burada arkadaşlar ve evet.
Bak. At kollarını, at kollarını, at kollarını, at kollarını.
Cihan'a kadar bakalım Yankı gidebiliyor mu?
Ben hiç hareket etmiyorum.
Gidebiliyor mu? Ve ulaştı işte.
Yavaşla. Şimdi, şimdi Yankı şuraya geçeceğim.
Demek ki yüzebiliyor.
Bana sırt üstü gel bakalım.
Heh.
Böyle böyle yaparak.
Aa, şimdi de sırt üstü. Hadi bakalım. Geliyor geliyor.
Çırp ayaklarını, çırp ayaklarını, çırp ayaklarını.
Çırp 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 çırp. Evet, süpersin Yankı.
Yankı elleri böyle aç, böyle, böyle at, böyle. At şuraya.
Arkadaşlar öyle sevdik ki biz.
Aa,
Öne, öne doğru at, öne doğru at, öne doğru.
Böyle yüzmeyi alıştık falan.
Yüz, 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 yüz.
İt öne doğru. Evet işte o. Evet işte o. Evet işte o. Bravo. İt.
Oo, işte bu.
İt. İt.
Aynen, it anneciğim, suyu it, suyu it.
Gel. İt. İt.
<laughs>
Evet. Bravo.
Ve şöyle bir şey, Yankı suyun üstünde yatmayı çok böyle istiyordu ya.
Evet.
E onu da öğrenmiş olmuş.
Evet, dün öğrettim hepsini.
Onu da evet, onu da çözmüş, evet.
Şaşırdın değil mi? Yankı dal bakayım bir.
Onu da çözmüşsün Yankıcığım.
Bak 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 nasıl oluyor. Bak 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 bak.
Aa, Yankı, o zaman arkadaşlarımız için böyle bir, iki, üç diyelim, öyle dalalım, olur mu? Çok güçlü bir dalış yapalım. Bir, iki ve üç. Oo!
Gördün mü?
<laughs> Bravo sana. Evet.
Aferin sana ya. İki günde öğrendi ya.
Evet.
Ama o, o da öğrendi.
Efendim anneciğim.
Evet, o da öğrendi.
Aa, başkaları da var evet burada. Aa Yankı, şurada bir çocukta aynı senin kolluklarından gördüm.
Bak bak yüzüyor bak. Bak bak sırt üstü yüzüyor. Bak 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 ayakları çıkartıyor bak.
Bravo, bravo sana.
Yankı ayakları dümdüz uzat bakayım. Dümdüz uzat bakayım ayakları. Sağ uzat.
Uzat, yat anneciğim.
Kaldır uzat.
Hah.
Kaldır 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 kaldır. Evet, yat arkaya. Evet.
Yat anneciğim. Aa, Yankı'ya bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Yankı, o dans da ediyoruz. Oley.
Ya.
Ben de dans ediyorum o zaman Yankı. Dayanamayacağım daha fazla.
Tutma hiç.
Hop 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 hop. Aa, spor mu yapalım yoksa? Spor yapalım Yankı. Hem belki böyle bir kas kaslanırız yani, bir şey olur belki. Hop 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 hop. Dönüyor bir de. <laughs> Dön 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 dön. Yankı kendi etrafında dön.
Ben babama
Aa, yetişebilir misin gerçekten? Cihan gitti yanımızdan. Hadi koş anneciğim.
Yankı yarış yapıyor muyuz?
Am. <laughs>
Dur geleyim yanına, geleyim yanına. Gel. Şimdi anneye kadar yüzeceğiz, tamam mı?
Hop. Hop. Hadi bakalım.
Biraz geriye git Selma.
Gidiyorum, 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 gidemiyorum.
Hadi. Say geriye doğru üçten.
Ama dikkat edin, bana çarpmayın, tamam mı?
Üçten geriye say. Tamam, üçten geriye say.
Üç, iki ve bir. Eyvah, geliyorlar. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
senden öndeyim.
Senden öndeyim diyor Yankı. Aa, Yankı cidden önde. Aa, gerçekten önde Yankı, görüyor musunuz? Aa, bir de fark attı. Aa, bir de babasına fark attı. İnanmıyorum. İlk ulaşan Yankı.
Ya Yankı nasıl geçtin beni?
İlk ulaşan Yankı. Ya sen de yani boynuz kulağa geçermiş.
Evet, evet öyle herhalde.
Evet.
Birazcık öyle oldu.
Öyle oldu birazcık. Yankıcığım, başka bana göstermek istediğin, mesela ben her zaman yanınızda değildim ya. Bana göstermek istediğin bir şey var mı?
Yankı bir şey söyleyebilir miyim? Peki bir şey bir şey. Sen şimdi bak. Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi ben sana bu geldiğinde iki günde ne yaptım? Yüzmeyi öğrettim.
Evet.
Ee, yüzüstü yüzmeyi öğrettim.
Evet.
Önce suyun üzerinde durmayı öğrettim hatta. Suyun üzerinde durduk. Yüz, yüzüstü yüzmeyi öğrendik.
Evet.
Sırt üstü yüzmeyi öğrendik.
Evet. Dalmayı.
Dalmayı öğrendik.
Evet.
Şimdi bugün neyi öğreneceğiz biliyor musun?
Neyi, neyi?
Beş, beş parmak beşincisi kaldı.
Ne?
Parmak ailesinin beşincisi ne biliyor musun Yankı?
Ne?
Oradan koşarak suya atlayacağız.
Oo, süper.
Yapacaksın. Ağzını kapatıp. Hadi gelin bakalım.
Süper. Hadi bakalım o zaman.
Gel bakalım. Aferin sana oğlum.
Çok iyi.
Evet, çok güzel.
Çok sevdim ben bunu ya. Yankı geliyorum, ben de geliyorum.
Hadi bakalım.
Oo, danslar başlamış. Yankı <laughs> hazırsın galiba.
Yankı biz su savaşı yapalım mı birlikte?
Ama ben çok sabırsızlanıyorum artık. Atlasa mı ya?
Hadi gel. Gel yukarı çıkalım hadi Yankı.
Hadi atlası.
Hayır hayır gel yukarı çıkacağız.
So, o sonra anneciğim.
Atlamayı öğreneceğiz ya bugün.
Şimdi ben bir... Aa, çok heyecanlı.
Hadi ben size destek oluyorum.
Hadi bakalım.
Koş. Hadi çık bakalım. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Ay. <laughs> Aferin sana Yankı.
Hadi ben buradayım Yankı. Atla bakalım suya.
Hadi bakalım.
Ben seni tutacağım.
Bir, hani koltuktan atlar gibi yani.
Bir dakika sayalım geriye. Sayalım geriye. Üç.
Üç, iki, bir, atla.
Bir.
Huhu, işte bu.
Suyu da atlamayı da mı öğrendin sen baba?
İşte bu. Bravo sana Yankı.
Sen neler öğrendin böyle?
Yankıcığım.
Yankı neyi öğrendin sen?
Yankıcığım.
Sen neyi öğrendin?
Aferin sana be.
Gördün mü annesi?
Aa, gördüm tabii ki. Ne?
Evet. Ayak bir de böyle bir de ayaklarını zaman atladığın zaman ayaklarını da atla böyle. Çivileme atla, tamam mı?
Aa, alkış.
O ne, alkış mı?
Kendini alkışlıyor da bu Yankı.
Bir daha atlayacağım mı bir daha? Neden? Bence bir kere de atlarsan tamam, yarın var ya, yarın hapishane atlayışlar yapabiliriz.
Hadi bir kerecik daha. Of. Bir kerecik daha.
Kendi havuzda. Hadi bir daha atlayalım.
Hadi bakalım.
Öğrendik, görüyor musun? İki günde öğrendik hepsini. Hepsini iki günde.
Ya hepsini öğrendik hakikaten.
Hadi babam.
Ama bu kolluklar gerçekten arkadaşlar, siz de böyle kardeşlerinizle falan
Yankı ayakların üzerine atla. Yüzün üzerine atlama, tamam mı? Ayakların üzerine böyle.
çok yani iyi oldu bizim için.
Böyle düz düz. Böyle.
İyi ki aldık.
Tam düz düz, tamam mı?
Haydi bakalım, görüyorum şimdi tekrar Yankı'yı. Tekrar göreceğim Yankı'yı. Tekrar göreceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Anneciğim arkadaş geçsin. Geçsin anneciğim bir. Evet. Hadi bakalım. Bir, iki ve üç. Hu hu. Oo, Yankı harikasın.
Daldık hem de daldık, atlayıp daldık.
Çok iyiydi.
Ya seni yiyeceğim ben seni.
Aferin sana. Aferin sana. Hop.
Atıyorum, kocaman atacağım bak bu sefer. Tamam mı? Hazır mısın? Ağzını kapat.
Eyvah. Hu hu. Ha. Çok iyi Yankı. Ya nasıl bu kadar suya?
Biraz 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 küçük de. <laughs>
Ya Yankı bu kadar suya nasıl bu kadar hızlı alışabildi ya?
Çünkü babası onu iki
Çünkü evet. Ama Yankı da çok başarılı tabii ki.
Yankı hadi sırtıma dokun, sırtıma tutun. Yüzdüreyim seni. Boynuma sarıl.
Hadi bakalım.
Ben yüzdüreceğim şimdi Yankı'yı. Tut sıkı.
Hop. Ay ne oluyor? <laughs> Aa ne güzel. Ne güzel Yankı. Oo.
He?
Evet, kendin de durabiliyorsun.
Omzuna alayım mı? Gel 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 omzuna alayım gel.
Eyvah, işte bu. Artık bilmiyorum yani ne olacak. Bir dakika, ne oluyor şimdi?
Gördünüz mü? Peki Yankı.
Sayalım mı yine?
Atayım mı seni?
Hayır. Eyvah.
Atalım mı? Tamam atmayacağım, atmayacağım.
Evet. <laughs>
Sadece ben dalacağım, sen havada kalacaksın, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım.
Hadi dalıyorum, havada kalacak Yankı. üç, iki, bir, hop.
Evet. Hop, Yankı havada. İşte bu. İşte bu. Hadi bakalım bir o zaman arkadaşlarımız gördüğüne göre artık bir bay bay yapalım mı? Görüşelim, görüşürüz diyelim mi?
Yankı bay bay yapalım mı? Bak şöyle yapalım. Gel yanıma, bay bay şöyle yapalım. Şimdi bir, bak üç, iki, bir diyecek ya, böyle yapacağız bak. Bay bay, suyun içinden çıkacağız, tamam mı?
Oo, çok güzel.
Dalacağız.
Hadi anneciğim.
üç, iki, bir.
İki, bir. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>